Süper Lig'in on ikinci haftasında, Alanyaspor sahasında konuk ettiği Beşiktaş'ı, iki bir mağlup etti. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Aytemiz Alanyaspor Teknik Direktörü Çağdaş Atan, Beşiktaş'ın zorlu bir rakip olduğunu söyledi.
Beşiktaş gerçekten e, çok iyi bir takım. E, şampiyonluğun favorilerinden bir tanesi. E, ilk yarı planladığımız, istediğimiz her şeyi yaptık. E, rakibi birinci bölgesinden kolay çıkartmadık. Orta sahaya geçme, ikinci bölgeye geçip üzerimize gelmelerine izin vermedik. İyi pozisyonlar yakaladık. Çok özverili oynadık. E, golü de bulduk. E, ikinci yarısında tabii biraz bu hafta üç tane maç oynadık. Onun bir fiziksel düşüşü oldu. Rotasyonumuz da biraz dar sakat ve hasta oyuncularımızdan dolayı. Ama oyuncuların bir on beş dakikalık bölümden sonra tekrardan e, oyunu elimize aldığımızı düşünüyoruz. E, oyunu eline aldı. E, rakip kaleye gitmeye devam ettik. E, iki sıfır olduktan sonra e, tam maç bitti derken bir kırmızı kart penaltı olayı e, bizi biraz son on dakikayı sıkıntılı, bize biraz son on dakikayı sıkıntılı geçirtti. Ama onun dışında e, ilk yarı yaptığımız birebir önde baskı, e, biliyorsunuz top bizdeyken dört üç üç oynamayı tercih ediyoruz ama top rakipteyken bugün üç dört bir iki pres yapmayı düşündük ve bunda e, çok başarılı olduk. E, rakibin iki tane iyi ayaklı stoperine oyunu hiç kurdurmadık. Josef'i de topla buluşturtmadık orta sahada. E, oyun planladığımız gibi gitti. E, oyuncularımı gerçekten canı gönülden kutluyorum. Üç tane maç oynamak kolay değildi. İki mağlubiyetten sonra reaksiyon vermek de kolay değildi. E, bunu yaptığımız için çok mutluyuz. Şimdi önümüzde e, önem verdiğimiz bir kupa maçı var. Ve lig devam ediyor. Hafta içi yine maç oynayacağız öteki hafta. Yoğun bir tempoda devam ediyoruz. Bugün e, bu galibiyetin tadını oyuncularım çıkarabilirler. Yarın hemen çalışmaya tekrardan devam edeceğiz.
Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın ise, maçı kaybettikleri için üzgün olduklarını söyleyerek, sürekli V A R'dan, takımının aleyhine verilen penaltılar olduğunu aktardı.
Tabii ki kaybettiğimiz için üzgünüz. Ee, öncelikle onu söyleyeyim. Dengeli bir oyun oldu. İki tarafında zaman zaman oyun üstünlüğü aldığı dakikalar oldu oyunda. Kırılma anları oldu. Ee, yedik, ye, e, mağlup başladık. Oyunun ilk bölümünde çok etkili değildik ama etkili olmamamıza rağmen pozisyonlarımız vardı. İkinci yarıya hamlelerle başladık. İkinci yarı yirmi yirmi beş dakikalık bölümde çok iyi oynadık. Pozisyonlara girdik. Eğer bulabilseydik oyunu çevirme şansımız çok yüksek olurdu ama bulamadık. Bulamayınca tabii Alanyaspor'da güçlü bir takım, iyi oyunculara sahip. Ofansif hatta çok önemli oyuncuları var. iki sıfırı buldular. iki biri yaptık. Ondan sonra bir baskı yapmaya çalıştık ama çok tabii sonuç vermedi. E, o yüzden bu hafta itibariyle bugünkü müsabakada üzgünüz tabii. E, kazanıp e, hedefe yaklaşmak isterdik daha fazla. Ama e, bu hafta için mümkün olmadı. Yani çalışıp tekrar eski pozisyonumuzu yakalamaya çalışacağız ligde. Çünkü çok uzun bir lig oynanacak daha. Henüz çok e, erken. Ancak işin e, başka boyutları da var.
Sadece rakiple oynamıyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Sadece rakiple oynamıyoruz. İnanılmaz hakem hataları, sürekli VAR'dan lehimize verilen penaltılar, sürekli VAR'dan dönen pozisyonlar. Yani Rıdvan'ın pozisyonu var, çocuğun ağzı burnu dağıldı. Hakem sarı kartla geçiştirdi. Bilmiyorum, bir bakarsınız ona. Pozisyon sarı kart mı, kırmızı kart mı, verilen fauller. Yani oyunu oynamakta çok zorlanıyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Yani çok hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum ama yani hakem arkadaşlar maalesef bu oyunun çok uzağındalar. Öncelikle onu söyleyeyim. Oyunun doğallığı tamamen Türkiye'de kaybolmuştur müsabakalarda. VAR sistemi devreye girdikten sonra artık oyun VAR'da oturan arkadaşların tamamen vereceği kararlara göre şekilleniyor Türkiye'de. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Çünkü biz başka maçları da takip ediyoruz. Verilen pozisyonlar, verilen VAR'lar, gidip VAR'lara bakmalar, penaltılar. Bizim lehimize verilen daha bir tane VAR kararı ben görmedim.